Arkadaşlar kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve ekip arkadaşlarımla beraber e, R X, R X sekiz ile beraber Transfagarasan Karlı'da yanlayacağız. Arabayı Soner kardeşim buldu. Araba cidden çok güzel bir araba. Şöyle Enes'in arabasından göstereyim. Araba çok tatlı yanlıyor. Biz sadece ufak bir açı ekledik arabaya. Hani daha çok büyük açı verelim diye. Ee, bakalım belki sunucuya da gelir bu araba. Değil mi Enes? Yavaştan çıkalım. Enes'i önden alalım.
İnşallah.
İnşallah hocam, maşallah. İçi de bu şekilde göstereyim. İçi de bayağı kaliteli. Bir de vites topuzu Rotary'nin vites şey Rotary'nin motoru şeklinde bayağı tatlı duruyor araba. Şöyle direksiyon kamerasına bakalım. Gayet güzel.
Çok devirli, çok keyifli bir araba ya.
Araba dokuz bin beş yüz devir çeviriyor ve yük-, her yüksek devirde kopuyor araba. Böyle değişik bir araba.
Bu arada bu arabalar gerçekte de yüksek devri çok seviyor yani düşük devri sevmeyen arabalar.
Ama işte bu motorlar çok şey ya.
Az ömürlü.
Motorları Motorlar bir üç arkadaşlar. Motorları bir üç. Of of, ekibe bak nasıl yanlıyor. Bak şunlara bak ya. Ketap mübarek ketap ya.
Bir üç Multijet.
So- Soner de arabayı Honda gibi yaptı.
<chuckles>
Önü bastı, arkaya kaldırdı. Samet Yıldırım spek. Buradan da Samet'e selam olsun. Dün sinir krizi geçiriyordu en son. Bilgisayarı yakacaktı.
Dönmüyor lan, kafadan kaydım.
Abi bana deme ha. Topladım.
Oo, mavi çok güzel geçti.
Enes'e de mavi gitti ha. Enes yavaş. Enes hop bir üç yüz altmış. At telefonu, tut telefonu. Bak. Bak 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 bak. Yavaş üç yüz altmış.
Aga.
Tadında üç yüz altmış. O ne, o ne? Arkadan bir beyaz şey geldi. Kendi şeridimde yanlayayım da. Aa, yanlayamadım. Ama burayı komple bağlamam lazımdı ya.
Çok keyifli ya.
Hadi kop artık. Heh, koptum. Oo, önden kırbaç yedim. Ne oluyor? Alo. Kocam geldi bir saniye.
Ay, ay, ay neler yapıyorum ben.
Soner var ya, mükemmel gidiyorsun bu arada.
Çok keyifli yanlaması ya.
Bugün her zaman olduğu gibi dokuz yüz derecedeyim arkadaşlar. Şöyle direksiyonun dönüşün...
Çok kayıyor lan.
Oy, ne oldu ya? Direksiyonun dönüş açısını gösterirken kaza yaptım. <laughs> Enes ya. Araba böyle canı çıkar gibi yanlıyor da çok hani devirlenmesi çok yavaş zaten arabanın. Ama yanlaması... Aa, ne oluyor bugün? Yanlasana.
Lastik hep sara sara gitmesi lazım. Şey olması için.
Lan yürü lan sana lan. Yürü lan.
Abi burası çok sert ama.
Hani arabanın yüksek devirde kalması lazım. Bu arada sadece sol egzozdan alev atıyor. Sağ tıkalı.
Sadece sol aktif.
Şöyle bir el freni.
Kaan abi.
O.
Şöyle
<laughs> Özür dilerim.
Herkes iyi, herkes iyi. O zaman çıkışımızı çek, çek, çek.
Oo.
bir üç yüz altmış atayım.
Evet.
Mis gibi üç yüz altmış. Evet, mükemmel çıkış. Bravo. Kaan abi önümden bir yanlıya yanlıya geçer misin?
<laughs>
Evet.
Atan nerede?
Soner çekiyorum.
O zaman
O ne, o ne? O açı ne? Alo.
Ay, açının belini kırdık.
Geometri hocası olabilir misin Soner sen?
Estağfurullah.
Geçen sene yayında diyorum ya, ben yedi tane geometri kitabı bitirdim bu açılar için.
<laughs>
Yayın demişken arkadaşlar, bu videoları izlediğiniz zamanlar Soner'le beraber, Soner başladı zaten bu videoyu çekerken. Ee, Twitch'te canlı yayın açıyoruz. Oraya da gelip takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda Soner'in e, gerçek hayatta araçların böyle bir sinematik olarak videosunu çektiği YouTube kanalı var. S Films Media diye.
Selamünaleyküm.
Aynen.
O video, o kanalda takip edersiniz.
Ne oluyor?
Belki beğenir.
Ne oluyor?
Kaan abi ne oldu?
<laughs>
Abi ne oluyor? Yayının altına gitti geldi. Bir şeyler oldu. Özür dilerim.
Ee, pit atalım mı?
Araba aa gidiyor gidiyor gidiyor. Lan nereye gidiyor?
Pit at abi, pit at.
Ne oldu oğlum? Tekeri mi kırıldı bu arabanın?
Tekerin kırıldı abi büyük ihtimal.
Aa.
Evet arkadaşlar, sakat R S sekiz.
Hayırlı işler.
Bunları görürseniz asla kanmayın.
Hayırlı işler.
Pit atalım. Bir daha çıkalım.
Hemen.
Bakalım, direksiyon kamerası güzel. Ahmet gibi teşekkürler direksiyon kamerası. Aa, pitten çıktık mı?
Abi bir de yerden kar kalkıyor ya, göremiyorum. Kaan abi orada bile beyaz.
Ben de o açı, sen de geçen de yayında fark ettim. Ben de atmıyor yani. Ben de duman var sadece. Ben o boş şeyleri kapattım galiba. Hani eğer lastik ısınırsa o yapıyor.
Olabilir.
Kar kalkmıyor yani.
Bende kar kalkıyor, önümü göremiyorum.
Dal sarkar kartal kalkar mı peki? Oyda.
Hayda.
R'leri söyleyemeyen adamın söylediği şeye bak. Enes uy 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 el freni çekiyor baba baba. Deli. Kapında değilim. Kapında bittim abi.
Ay Kaan abi. Hayır. Çok geç açıverdin.
Arabanın sesi sinek ilacı gibi böyle. Sinek ilacı arabası gibi zzzz diye geziyor.
Direkt sineğin kendisi bu.
Şöyle bir el freniyle buraya komple girersem çok güzel oldu. Şuraya da direksiyonu çevireyim. Şu direksiyonun dönüşü var ya, büyük ihtimal böyle dokuz yüz derecede direksiyonun komple dönmesini seven arkadaşlara gelsin. Çok hoş görüntü oluyor yani.
Çok keyifli ya onu izlemek. Avucunun içinde kayıyor gidiyor.
Bir el freni daha. Bir fren de bastım. Araba güzel kopsun diye. Az önce buraya güzel dönememiştim. Şimdi bağlaya bağlaya dönmek istiyorum. Burası çok güzel bir S viraj yani. Hani double S'ler böyle kopuyor yani. Şurada da bir el freni fren. Aa, giremedim. Sonuncuya giremedim. Hadi bakayım size bir zorluk oluşturayım. O Soner'deki gelişe bak ya.
Ay çok iyi geçmedim mi?
Evet evet çok tatlı geçtim bu arada. Öyle kaya kaya ufak ufak.
Japon mafyası mısın be Kaan Özdemir?
Soner gelişime bak Soner.
Tabii canım.
Ay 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 neler yapıyorsun?
Bir de şöyle vereyim. Oy. O virajı maksimum açıyla döndüm ya.
Burayı da bağlamak çok keyifli ya.
Bu arada arkadaşlar eğer drift yaparken bilmeyenleriniz olursa söyleyeyim. Eğer el freniyle freni aynı anda basarsanız araba burnunu çakıyor ve sabit açıda kaymaya devam ediyor.
Ekran alıyor.
Şöyle göstereyim. Bakın. Hani öne doğru kaymamış oluyor araba. Onu da bilmeyenler için söyleyeyim. Bir de eğer yanarken el freni kullanıyorsanız şunu da söyleyeyim. Eğer debriyaja basarsanız hani e, el freni çekili durumdayken arabanıza gaza verdiğiniz zaman arabanız bayılma yapmaz. Hani şöyle göstereyim. Bakın debriyaja basıyorum. Sonra tekrardan debriyaj gaz yaptığım için araba bayılmıyor. Ufak ufak bilgiler.
Kanka ben telefonu öne doğru eğince el freni çekiyor.
Şöyle bir üç yüz altmışta burada atayım.
Bu arada ufak bir bilgi vereceğim.
Açısı yetmedi.
Tesla'da gazla fren aynı anda basınca ekran görüntüsü alıyor.
<laughs>
Hayır oğlum, o benim telefonum lan.
<laughs> O Tesla'larda da öyle.
Kaan abi ne yapıyorsun?
Ya ben ne yap bir şey yapmadım aslında da o şey neyse boş ver.
<chuckles> Kaan abi F K ikiden sonra.
Şey F K, aynen F K iki videosunda şey dedim ya. Sen ne anladın he? <laughs> Soner bak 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 bak. Hadi kop artık.
Selamünaleyküm.
Aklıma şey geldi. Soner'le ilk bu map'i, e, map'i demişim. Arabayı bu map'te sürmeyi bulduğumuz zaman sürekli şey yapıyorduk. Yani kaza yaptığımız için pit atmıyorduk. Çok güzel hareketler çıkartıyorduk. Sürekli kanka bir çıkıp replay'den bakalım mı diyorduk.
Harbiden ya. Çok on numaraydı. Her, her yere sıfır gidiyorduk.
Enes ne duman atıyorsun? Ah be, kafamı da duvara sürttüm ses.
Enes yedinci viteste yanlamıyorsa bilmiyorum.
Ses geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Dur sonra en çok sevdiği şu hareketi yapayım.
Neymiş o?
Bir anda kopartıyorum ya arabayı.
Aga!
Ama vuramadım. A, vuramadım aynen.
Kanka o duman yedinci vitesten kaynaklı değil.
Vuramadı.
Benim telefon ısınınca böyle oluyor ya. Biliyorum.
Ha. Pardon.
Çok çektik duman. Duman. Kaan abi sıfır gitti. Onu izlemekten kopartamadım bile.
Hasan Konya aynana bak.
Samet videodayız kanka bu arada.
Kaan abi bir özele baksana video şimdi.
Ne yapayım?
Şey diyecek. Ya beyler botun sesi açık mı size? <laughs>
Soner botun sesi açık mı sende?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Duramadım.
Hayır, üç yüz altmış atıyordu.
Duramadım ya. Frene bastım da.
Kaan abi taş var orada.
Gördüm.
Onam. Aynaya hiç bakmadım.
Şuraya güzel girmeye deneyeyim. Tam istediğim gibi olmasa da bir çıtır girdik. Araba güçsüz arkadaşlar. Hani siz de girin deneyin. Arabayı internetten indirdik. Dediğim gibi sadece bir açısını arttırdık arabanın. Artık o kadar çok mod yaptık ki yani kendi arabalarımızdan başka <laughs> arabalar sürmek istiyoruz. Çünkü ezberlemiş oluyoruz zaten kendi. <gasps> O nasıl geliş?
Ay lan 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 dur lan dur lan. Dur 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 dur.
Arabanın nerede ne yapacağını ezberlediğimiz için bu arabayla mesela daha şey oluyor. Bu arabayı sürmek.
Durmuyor, durmuyor.
Bilmediğimiz için daha keyifli oluyor.
Yani araba bir anda tepki veriyor mesela.
Ay ay ay. Hadi hadi hadi. Lan be.
Ben vallahi oturtturdum oraya. Sonra yayındaki gibi. Kanka yanlarken arkaya da baktım ben.
<laughs>
Şöyle biraz hayvanatlaşalım bakalım.
Evet beyler, ben araziden aşağı doğru gidiyorum.
Abi görüşürüz. Dikkat et kendine.
<laughs> İyi bakın kendinize.
Kurtlara yem, kurtlara yem olma.
Ay burayı pasa yan dönmen de ne bileyim. Ay çok keyifli.
Oğlum bir yetmiş bir gelmiş lan.
Ne?
C S P'ye.
Sametciğim videoda olduğumuzu biliyorsun değil mi? Ee, Samet şimdi e, delirir melirir bir şeyler yapar.
Samet senin videodaki direksiyon dönmesini görünce çıldıracak zaten.
Siz video mu çekiyorsunuz şu an?
Vallahi öyle. Evet. Oğlum ne diyorum ben, dinlemiyor musun sen ya?
Ha. Ben yayındasınız falan sandım.
Alo. Yok yok videodayız kanka. Nerede kaldınız ya?
Vallahi ben geliyorum.
Fırfır.
Ya hak.
Ben düştüm bu arada.
Bekliyorum seni sonra.
Oha, onun...
Kaan abiyle beraber.
Sonra ne yapalım? Gidelim mi? Pit mi atalım?
Pit yapalım ya. İki kişi keyifli olmuyor.
Bir pit yapalım. Bir kez daha çıkalım. Sonra biraz daha gider.
Oğlum bir dur artık. Durmuyor ya.
Uçunca şey yaparız. Abi bir pit yapalım hemen. Bir daha uçarsak artık videomuzun sonuna geliriz. Şu an zaten on iki dakika olmuş.
Enes güzel sürüyor bu arabayı, beğendim.
Baba götür
Bir dakika be. Bir dakika geçseydi be.
Kaan abi senin arabaya bir Brembo yakışır ya.
Brembo musun ya?
Ah be, sıfır geçecektim, yapamadım.
Brembo, Brembo.
Şöyle delireyim biraz, Arap drift.
Su döküldü mü peki?
Yok yok. Aha. Bu arada arkadaşlar yayında, e, geçen Soner'in yayınında M beş ile hayvanatlaşırken laptopumun üstünde su vardı. Klavyeye döküldü. En azından klavye su geçirmez. Ya abi daha adam YouTube'a başlamadı, iyi kazanıyor ya.
Abi D P C de iyi kazanıyor ya.
E, su döküldü. Oradan da bir kesit. Soner'in kanalına girip bulabilirsiniz orada kesitler kısmında.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
O zaman bu benden, o zaman bu benden sana gelsin.
Evet evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ama bak beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Ama bunu da gidip yoruma yazmanız lazım. Ya kardeşim ben bunu beğenmedim. Abi ben bunu beğenmedim. Bu arada yirmi bir yaşındayım. Yani bunu zaten kanalın hakkında kısmına yazarım.
Kanal ismi ne peki?
Kanal ismi e, Atahan Konya kardeşim. Ne olacak?
Yanlış yazmışsın.
Hayır hayır. Şşş, hayır.
<laughs>
Hayır. Samet nasıl yani?
Atalak Konya.
Ya, Atalak kim?
Atalak kim?
Kankimi aldı.
Abi.
Radar var ileride. Şu radara şöyle güzel girelim. Kaan abiye de... Oo.
Kamil.
Evet.
Samet az önce bir yanlamışım var ya, görmen lazım. Direksiyon adamın elinde böyle, anladın sen onu yani. Nasıl yani?
Beyler kanka.
Samet'in
E,
Beyler kanka.
beyler kanka, abi dayı.
kendinize Kanka telefon, telefonun şarjı bitti biliyorsun, ben diğer telefondan bağlanıyorum Discord'da.
Tamam kanka sen tabletten tabletten gelemiyor musun? Tableti daha indirmedin mi?
Kanka tabletten, kanka tabletteki kasıyor.
Biri kusura
<laughs>
Selamünaleyküm.
Bir de bitmek istiyor.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar burada R S sekizler ne anlatmak istiyor bunu?
Tabletin ekranı çatlak gibi hiç uğraşmayalım.
Ne yapalım?
Tabletin ekranı diyorum çatlak yani, hiç uğraşmayalım yani.
Ama N O S yok ya. O. Buradan ne güzel N O S tuşuna basacaktım ben böyle. Kaan abi sever.
Bu arada Atahan hiç hayatı boyunca nosa basmamıştır.
Ben hiç hiç yani N O S nedir bilmem.
Kers mers hiç alakam olmaz yani.
Hiç gözüm görmemiştir yani.
Hop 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 oğlum.
Şöyle bir el freniyle şuraya bağlayabilirsem.
Sadece dumanı takip ediyorum ha.
Çok çekti. Kaan abi sen üç pedal mı yapıyorsun?
Evet.
Ekran görüntüsü alıyor şu an Kaan abi anladığım kadarıyla.
Kaan Özdemir de ne yapsın oğlum? altmıştan yatırıyor. iki doksan yatırıyor. Biraz
Eee,
yüz altıyı yatırıyor.
farklılık lazım.
V T A'yı yatırıyor.
Bu arada arkadaşlar o video için de açıklamada ufak bir kesit vardır. İlla olur yani.
Olmaz.
Olur olur.
hak.
Oy oy oy. Şuraya oturtayım. Pedal medal her şey kaydı. Koltuk kaydı. <laughs> Geçen bir videoda
Soner Çavdar.
Evet.
Şey yap.
Bu eee settings default hatasının çözümü belgelerdeki Assetto Corsa'yı silip dosya doğrulama yapmam mıydı?
Oğlum nasıl geliyorsun?
Neydi?
Aynen o oydu kanka.
Abi değdi mi bu arada ben sana? Kaan abi.
Sonra sonra görünce kaçtım lan.
<laughs> Kaan abi beni görünce intihar etti.
Gördün değil mi? Gazı bırakmadım beni.
Gördüm. Bende de duman var.
Bakalım üçe çakınca yiyecek mi?
Kaan abinin arabada beyaz. Duman bir açıldı. Beyaz bir şey var.
Şurada şöyle abi ne girdim be. Çak üç. Dediğim gibi sağdaki egzoz tıkalı, onu yaptıramadık.
Tek egzozun sıkıştırması daha iyi ya.
Evet evet, o görüntü olsun, süs olsun diye. Mercedesler, Audi'ler gibi. Hayda. Abi Mercedes'i de sallamazsın ya.
Bu arada gerçekten Mercedes'e sağ.
Baba aynadan gelişe bak. Aynaya bakarken evet. Önü.
Vardı. Bir de çıkışımız.
Viraja bir yürüyüşümüz oldu. Bir de çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık.
<chuckles> Onu yanlış kişi yaptı.
Hop. Yok lan, yakında ben de Bursa'ya gideceğim ya.
Alıştırma yapıyorsun ha.
Evet evet. Dillerini öğrenmek lazım.
Kaan Bey ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, direksiyonun şu. Arkadaşlar direksiyon herkese nasip etsin. Ben ee, bu pandeminin başında aldım direksiyonumu. Ee, valla çok memnunum.
Peki.
dokuz yüz derecede yanlıyorum. Videonun başında söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. dokuz yüz kanka.
dokuz yüz kanka, herkes yapamıyor yani.
Herkes yapamıyor yani kanka. Millet konuşamıyor oğlum. Adamlar dokuz yüz. Adamlar yanlarken konuşamıyor oğlum.
Harbiden.
Ne yapalım bakalım kaç dakika olmuş? on yedi dakika olmuş. Bitirelim şu virajı da dönüp Kaan Bey. Buyurun. Kitap gibi.
Dünyanın en basit hareketi.
Kitap gibi, evet, kitap gibi döndü Kaan abi şu anda.
Ay ay.
Soner neredesin sen?
Kanka ben çayırda geziniyorum öyle.
Tamam bir pit at orada sıfır çiçeği e, seninle kolpa atalım.
Kolpa okey. Kolpa.
Gel yanıma. Neredesin?
Hemen neredesiniz?
Nasıl? Şu geniş yerde yapalım gel.
O geniş yer neresi?
Burası. Nasıl yani?
Geliyorum. Nasıl yani? Kaan Bey, aha içimden geçti. Sen kolpaya tuttur.
O nasıl o kolpaya oturtturma peki Soner?
Ay!
Ya ne öyle geliyorsun ya? Nasıl yani?
Aklım.
Üçlü kolpa.
Hayır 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 hayır. He tamam belli zaten.
Kolpanın kralı bu Kaan abi. Yalnız Soner'le var ya değmiyoruz birbirimize yani. Normalde de değmiyoruz da.
Lastiğim bitti, lastiğim.
Ah evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz.
Ben çıkıyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Ne tarz videolar, ne tarz oyunlar gelmesini istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin.